Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir'in yeni karesini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir gelinlik seçimini yapıyor ve sizce Demet Özdemir'in tarzı hangisi? Demet Özdemir kendi Instagram hesabında paylaşarak hangisi notuyla paylaştı? Sizler için de paylaştım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Tam detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olup videolarımı izlemenizi ve benim kanalımda oldukça güzel kareler görmenizi istiyorum ve sizler için de paylaştım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Tam detaylı bilgi için kanalıma sadece abone olmanız yeterli. Umarım sizler de beğenirsiniz fotoğraflarımı. Takipte kalmayı unutmayın. Sizlere harika kareler sunacağım. Yepyeni fotoğraflar paylaşmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Umarım videomu da beğendiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın. Takipte kalmayı sakın unutmayın. Demet Özdemir ile ilgili tüm detaylar kanalımda bulunmaktadır. Takip ederseniz sizler de görebilirsiniz. İyi seyirler.